Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kılıç savaşları oynayacağız. Bu kılıç savaşı oynamamın hemen 25 aboneye ulaşmışız arkadaşlar. 25 aboneye özel kılıç savaşları oynayacağız. Bir arena oluşturup biz Deniz Samsı'yla, değil mi Deniz?
Evet. Dur.
Şimdi beraber oynayacağız. Oyunumuza girelim. Arkadaşlar deri set, demir kılıç ve biftek aldık. Onlarla savaşacağız.
Dur. Hangisi? Bu musun?
Daha girmedim Deniz. Geç şuraya.
Girdim. Girdim mi?
Hayır. Ben şimdi girdim.
Dur. Ha, gördüm bu.
Girdi oyna. Bekle.
Dur ve duruyor.
Hadi başlayalım.
Dur. Ortaya gel gel. Orada ortaya ortaya.
Başla. Vurulmuyor.
Evet, vurulmuyor.
Bekle bir dakika. Şimdi vuruluyor mu?
Ha, evet.
Tamam.
Ama ben vuramıyorum.
Tamam, vuruyorsun.
Dur, yemek yiyeceğim.
Ay tamam, öldürdüm. Eşyalarını almadım.
Eşyalarını al.
1-0 öndeyim arkadaşlar. 3 olan kazanacak. Değil mi?
Ama birisinde de ben yenmiştim. 5 5 2.
Arkadaşlar bir roundda iki kez hakkınız var. Bir dur dur deme hakkı. Sonrasında diyemiyorsun. Bekle, başla deyince. Başla. Bekle. Bekle bekle. Dur şimdi, dur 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 dedim.
Tamam dur.
Yemek yiyeceğim. İlk hakkım gitti benim. Bekle, canımın dolmasını bekliyorum.
İyi bak.
Dolsun.
Ben tam yemek yiyecektim sen.
Bekle. Bir dakika daha vurma. Daha vurma. Baş. Bir dakika daha vurma diyorum. Tamam, devam et.
Dur, yemek yiyeceğim.
Tamam.
Benim de bıraktım işte.
Tamam. Bir roundda o kadar var. Yedin mi?
Benim yemekten bitmiş ya.
Heh.
O yemek alırsan ya kadar.
Deniz canın dolmuyor mu? Yemek girmiyor zaten.
Doluyor.
Tamam, canın dolmasını bekle.
Tamam.
Doldu mu?
Ya.
Etlerini al ye hadi oradaki. Doldu mu?
Dolmuştu ki.
Hadi gel o zaman. Daha vurma. Canın başlayınca. Gel gel, daha vurma. Başla. Ye, tamam.
Dur, yemek yiyeceğim.
Senin hakkın gitti. Artık hiç dur diyemezsin, onu söyleyeyim. Ama bu round sadece.
Ne?
Bu roundluk. Tamam mı?
Dur sen. Dur.
Yanında oldu mu hadi.
Doldu.
Hadi gel. Daha vurma. Ha, başlayınca. Başla. Öyle. 2-0.
Ah.
Almadım.
Dur.
Oldu.
Arkadaşlar atıyorum. Bir şeyini almıştım. Böyle 2-0 öndeyim. Geri dön. Deniz, bu round yine olduğu için yine iki kez durma hakkım var.
Ne?
İki kez yine durma hakkım var.
Neden?
Round round değişiyor ya. Arkadaşlar 2-0 öndeyim.
Hadi.
Gel, bir dakika daha vurma. Ama değil, daha vurma. Başla.
Başla.
Dur dur. Ben dur dedim. Ben dur dedim. Neydi kılıç neyse.
Tamam. Bitti senin o.
Hayır bitmedi ki. Bu roundluk iki tane hakkım var ki senin de. Round round.
Hadi.
Bekle, canım dolması bekliyorum. Arkadaşlar güzel bir şey olacak. Daha başlama. Başla. Benim biter.
Dur yemek yiyeceğim.
Tamam.
Dur kalbim de olsun şurada.
Tamam. Senin de bir hakkın daha var şimdi.
Sen de.
Bu roundu ben kazanırsam artık bitiyor. Kazanıyorum. Tamam mı?
Tamam doldu.
Gel ortaya. Daha başla deyince. Başla. Round dışına. Yes be! Ve arkadaşlar bölümümüz böyle bitiyor. 25 aboneye özel kılıç savaşları oynamıştık.
Ah.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deniz Samsun 3-0 yendim. Bu seriyi beğendiyseniz like atın ve biz bir daha oynarız. İkisini de çekeriz bunun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.